Sosyal Ekspres'e hoş geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yapılacak en maliyetli iş burada yapılacak. Para.
TikTok yayınlarına başladığımız için prodüksiyondan dolayı evet.
Ha doğru değil mi? Değil mi? Öyle bir şey de vardı evet. Nereyi tanıtacağız? Ben söyleyeyim. Çengelköy'de sokak lezzeti.
Kanka ama bak şey yani mesela Çengelköy sokak... Oy!
Hadi be.
Vay!
Konuk kardeşim hoş geldin.
Vay vay vay.
Kanka Çengel'de böyle olacak işte.
Çengelköy bu şekilde.
Bazen de eğlencesiz.
O zaman Çengelköy'ün sokak lezzetleri ama gece <laughs> gece
Lezzetleri.
Gece sokağı lezzetleri.
sokak lezzetleri.
Gece mi?
Serkan'ım düşüncelerini.
Saat 12 tam, evet harbiden iyi tutturmuşsun ama.
Saat gece de 12. Aynen.
Benim düşüncem ne, ben söyleyeyim, hiç öyle aklınıza şey falan gelmesin yani, böyle Çengelköy'de 500 yıllık tarih falan. Ne kadar franchise olmuş mekan varsa gideceğiz, yiyeceğiz.
Yok lan, hiçbir tane franchise'e bugün girmeyeceğiz.
Franchise değil de kanka lokal olarak ünlü yani.
Ben göreceğim Kızılkayalara gidince. Ha, dur. <laughs> Doğru ama Çengelköy'deyken de gidiliyor bazen, hani ayıptır söylemesi, Kızılkayalara gidip de ıslak yek falan diyoruz bazen, ben diyorum yani.
Ama şimdi neyse dur oğlum, videoyu izlesinler. Ha. Diyoruz arada diyoruz. O zaman ilk rotasyonumuzu seninle alabilir miyiz?
Kanka tabii ki ilk rotasyonumuz.
Şunu ağzına sokma kanka. Şurada dursun ve kameraya bak.
Tamam. İlk rotasyonum.
Bak şunu yapıyorum işte, ver ben tutayım.
<laughs> Tamam. Ver şunu.
Hayır ben tutuyorum, sen konuş.
Tutmazsam konuşmam.
Konuş. İlk rotasyonumuz gece pilavcısına gidiyoruz. <laughs> Orada görüşürüz. Akıyor muyuz abi? Ben bu arada aç geldim programı biliyorsunuz.
Zaten oğlum hiçbirimiz bir şey yemedik. Ben bir tek tantuni yedim o kadar ya.
Yani ama benim aç olmam her zamanki halim.
Evet.
İnanılmaz açım.
<laughs> Ben de.
Lütfen artık yemek yiyin.
Önce
Biz buraya daha önce geldik bu arada. Bu bahsettiğimiz ayran mevzusu da buradan çıkma. Onun evet.
Aa evet lan onu da söyledim.
Küçük bir kreditine gir. Biriz.
Bak öyle şeyler çok önemli.
Evet.
Çengelköy'de gece pilavcısında pilavımı yiyorum. Bak o abi mesela. Dedi ki ayran içer misin falan dedim. Yok abi aldım teşekkür ederim falan dedim. Sonra yiyorum abi falan. Tak ayran geldi. Kardeşim ya boğazında kalır şimdi bu da benden olsun ödemenize gerek yok dedi. Abi dedim çok teşekkür ederim. Sonra ödedim ama sıkıntı yok yani. Mesela öyle bir jest kanka yapıldı. Ben bir gün sonra bir daha gittim.
doyacağına inanıyor musun bugün?
Kanka bugün doymazsam son gittiğimiz yerde tam bir şey yerim yani.
Tadımlık yiyeceğiz zaten gittiğimiz yerlerde.
İşte kanka o bir tık beni şüphelendiriyor. Yani şimdi tadımlık yiyeceğiz ve hepsini de karıştırmış olacağız. İnşallah bir mide fesadı geçirmeyiz yani.
Kusma. Ha evet, geçirebiliriz bu arada.
Ben kendimce bir şey olacağını düşünmüyorum.
<laughs> O konuda benim hiç şüphem yok.
Kanka sana herhangi bir bu dünyada işleyen bir şey yok yani.
<laughs> Aynen. O yüzden öyle bir hastalık derken korunmuyorsun yani.
Herhangi bir hastalık, alkol, hiçbir şekilde. Hayır oğlum ya.
Belediye bedava HIV aşısı dağıtıyormuş arkadaşlar, yaptırın. Arada çevresinde bile oturuyorsanız yaptırın yani. Belli olmaz. Güzel bir şey.
Yani yemekten önce de böyle konular konuşmamız.
Kanka yani
Kanka fakirin karnı doyunca ne olduğunu biliyor musun sen peki?
Yemekten önce ne konuşuyorsun?
fakiri çuvala koyunca neyin sığmadığını biliyor musun?
<laughs> Tamam, bu fakirlerle ilgili şey bize devam edecek.
<laughs>
Peki köylüleri niçin? Tamam abartma orada kal.
Tamam. Orada kal. Sence ayran mı kapalı ayran?
Tadını seviyorum.
Kardeşim ayran kapalı mı olur açık mı olur?
Yani bence kapalı ama sence...
Bu ayranı da tesettüre soktunuz ya. Açık olacak kardeşim bu ayran.
Evet ya.
Allah Allah.
Ayran açık olsun. Değil mi
<laughs>
Ben seni nereden tanıyorum?
abi sen de? Abi biz geldik.
Sen bana ayran ikram etmiştin burada.
Evet.
Ayran mı ikram etmiştim?
O yüzden evet abi.
Biz buraya çok geliyoruz abi.
Ayran kapalıdır hocam.
Kanka ayran açıktır ya ama bak.
Bu arada her yerden açık içilmez. Çünkü bazı yerler tehlikeli.
Aynen o tam onu diyecek.
Ama belli başlı bildiğimiz yer olunca öyle.
Ya ben o ekşi tadı sevmediğim için.
Ha, sen ekşi ayran sevmeyen bir örnek olduğun için.
Kanka ayran işte o. Asıl ayran o. Yoğurdun su katılmış hali ve bir takım yani tuz muz baharatlar.
Doğru. Doğru ben...
Tabii oğlum, yoksa Nasrettin Hoca niye nehire gitsin çalsın?
Ha.
Ya o başka bir hikaye.
Öyle istese gider kocaman bir nehir boyutunda açık ayran, kapalı ayran alırdı yani.
Onun ben konuyla alakası olduğunu düşünmüyorum ama neyse.
Kocaman bir açık ayran yaptı. Nasrettin Hoca da bomboş bir çar yani.
Ya açık ayran kanka şu yani. Hani su var mı var.
Var.
Hani ne miktarda olduğu önemli değil.
Aynen.
Su var mı var. Yoğurdun var mı var. Ne duyuruyorsun? Ayran yapsana.
<coughs> Şey.
Ayran yapsana, ayran yapsana, ayran
Ayran yapsana. Bunun mantığı budur yani hocam.
Ayran yapsana.
yapsana, o.
Ayran yapsana. Biz ona bir şey vermiyoruz ama.
Sana da ben oğlum adama her iş yaptırıyorsunuz, bir şey vermiyorsunuz. Ben adama
Bir bardak su verin bari.
Al al detayı.
Bunları da VTR'de çekecek miyiz?
Oo, tam olması gereken tat.
İyidir bu arada.
Eyvallah abi.
Tadım testinizi yaptınız.
Kanka tadım testi. İşte bak senin sevmediğin ekşilik tadı bu.
Bir dakika. Farkında mısın? Sen bundan aşağısını içer yani Belgrad. Hani yoksa
Konu bir anda nasıl döndü moruk?
Kanka burada biz tadım testi yapıyoruz, adam orada şey yapıyor yani.
Erikli falan olamaz yani. Kanka ama su
Şöyle hocam şimdi. <laughs> Kendimi Oğuzhan Alp'tan gibi hissettim testinin videosundaki. Bu senin beğenmediğin ekşilik var ya.
Oğlum o kadar yakın çekme.
ben.
Beyler açık ayran içmeyen adama pilav vermiyorum.
Oo, işte bu.
Nasıl yani? <laughs> Al abi.
Beklediğim performans buydu abi.
Sağ ol abi.
Kaşın kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Kaşın.
Eyvallah abi. Ona yok.
<laughs>
Sen elle yersin Arap usulü.
Senin beğenmediğin o ekşilik lezzeti işte olması gereken ayrandaki o bir tık köpüğü eksik o kadar yani. Onun dışında
Ya o da
O
problem yok.
olur.
da olur abi.
Abim eyvallah, teşekkürler.
Eyvallah. Tamam.
Afiyet olsun.
Beyler baharat olarak karabiber sevmeyen var mı?
Dök.
Peki ketçap kullanmak sizce bir örgüt üyesi sembolü müdür?
Yok ketçap yok hocam sadece. Bir de tuz ekersek.
Tabii ki.
Az bir şey acı sos koyun.
Öyle mi?
Öyle mi?
Bak şeyden.
Ketçap değil, acı sos.
Şundan.
Yapımcısından fikir geldi.
Ama az.
Yapıştır.
Az koyun, tadı çok güzel.
Al.
Ben beğenmeme ihtimaliniz yok da tadına bakın.
Bir koyalım.
Gelirse tabii.
Şöyle az az.
Ha. Tamam oraya koy.
Hı.
Big Boy, hani Big Boy oradan yemeyecek zaten.
Sen de bir kaşık at.
Sonra kameramıza vermiyorlar yemek kameramanı olmasın.
Arkadaşlar girişimcilik yapıyorum ben.
Hadi ilk tadını Sinancım yiyor, hadi bakalım.
Acısından da alaraktan.
Bak yiyemedi bir de.
Döktü döktü.
Yiyemedi.
İnanılmaz. Sen neye bakalım Serkan'ım?
Ben de yiyorum abi.
Kanka hiç steril değilim ya. Acı sos
Sokak lezzeti oğlum, ne kadar steril olabilir?
gerçekten çok değiştirdi olayı kanka.
Abi sos Himalayalardan mı getirtildi buraya? Harika bir esans çünkü tam oraların
Acı sosu denemen lazım.
Diyorsun.
Evet.
kültürü fena.
O zaman hadi bakalım.
Tutuyorum.
Ama önce ayranımızı çalkalayalım.
Evet. Çalkalasan ne yazar koçum, burada açığı var.
Evet hocam.
Hocam pilavı daha önce yediğimiz için pilav okey. Acı sosla da ayrı bir tadı oluyor ama işte acı yani. Ben açım bir de. Açken acı mideyi yakar. Bu da bilginiz olsun. Bir de yaptığına bakar mısınız abi?
Kardeşim buraya sana bıraktık, şurayı sen yersin.
Evet.
Lezzet hakkında bir yorum alayım hemen.
Kanka lezzet çok iyi ama sosun Himalayalardan özellikle seçilmesi benim için ayrı bir üstüne çıkamayacağım.
Sen
%42 alkollü mü oğlum, bu ne lan? Ya sos şimdi olayı çok değiştirdi.
hakkında ne?
İşte bir sokak pilavcısından maksimum alacağın lezzet budur yani.
Evet. Maksimum bu.
Araba pilavı.
Maksimum bu.
Evet.
Araba pilavı yani daha ileri var mıdır konuşulur. Ama bu semtte geçerlidir yani.
Ama evet. Bu semtte geçerli bence.
Okeydir hocam. Öğrenci dostu. Son yedikten sonra da fiyatını öğreneceğiz inşallah.
Evet.
Sonunda hepsini
Evet, yemeğimizi yedik.
Elhamdülillah diyelim kardeşim.
En sıkıntılı kısım ödeme.
Can sıkan bir kısımdır normalde.
Diyorsun.
Evet. Alır mı acaba?
bitti çünkü kanka.
Ödeme alır mı diyorsun? Ne diyorsun?
Devam
<laughs> Ya devam et.
Abi bizim hesap ne oluyor?
160 lira verin, o kapalı ayran içen arkadaş var ya.
Evet.
Onun ayranının parasını almıyorum ondan. Aa. Tabii.
Oo.
Ayran içmedi çünkü. Ne olduğunu bilmediğim, yani ne olmadığını bildiğim, yani ne olduğunu bilmediğim bir şey işte, o yüzden para almayacağım ondan.
Evet. Tamam abi. 160 veriyorum.
Hayatımda bu kadar da önce gömülmemiştim abi. Bir daha inşallah bir dahaki geldiğinde
Kapalı ayran içtim için.
Abi sos harbi çok iyi. Nereden memleketi Himalayalardan mı yoksa özellikle?
iyi miydi? Sos şey ya.
Eyvallah.
Şimdi şoktan alıyoruz. <laughs> Şoktan aldık.
<laughs> Ama sos.
Ama şey, sos gerçekten güzel. Normalde tavuk soteye koymak için almıştık.
Harbi. Hı hı.
Baktım mükemmel, artık
Evet.
Hemen masalara.
her masaya aldım ondan sonra.
Abi eyvallah.
Abi güzel.
Ellerine
Kendinize iyi
Ellerine sağlık.
sağlık.
bakın. Görüşürüz.
Gerçekten.
Kolay gelsin, iyi geceler.
Sen de kendine iyi bak. Görüşürüz. İyi günler.
Mükemmel devam ediyoruz hocam.
Evet, sıradaki durağımız Çengelköy'ün en meşhur yemeklerinden biri kokoreç. Yediren adama doğru gidiyoruz. Bunun ikisi önde konuşuyor ama ne konuştuklarını biz de bilmiyoruz. Beyler beyler. Nereye gidiyoruz?
Kokoreç.
Yediren adam. Yanlış anlamayın, kokoreç abi.
Yediren adam.
Çengelköy'ün en meşhur yerlerinden birisi zaten.
Değil mi? Bilil harbiden.
O kadar meşhur ki 4-5 tane şube yan yana, ben anlamadım.
Çengelköy'de gerçekten bir kokoreç sevdası var.
Hadi be.
İnsanlarda özellikle böyle bir sanki atası buradaymış, buradan çıkmış gibi böyle bir aranma var. Hani Çengel'e gidelim de kokoreç.
Kanka çünkü şey yani ayaküstü yiyebileceğin en güzel öğünlerden biri bence.
Evet. Harbi Turkish fast food kafası var yani.
Bir de şey yani Çengelköy kanka çok küçük ve her yerde bir şube bir şey var ya.
Doğru. Küçük küçük alana çok şey koydukları bir alan var yani Çengelköy'de.
Yemek olarak.
Özellikle burası bak. Mesela aslında Çengelköy o kadar küçük değil ama cadde olarak full kullanılıyor yani.
Değil mi? Aynen. Ben de aynı fikirdeyim seninle Serkan'a. Bir de burada yesek.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş bulduk, merhaba.
En iyisi midir bilmem ama çok iyi.
Çok iyi. Yalan yok. Bir de şey de güzeldir bak. Beylerbeyi'nde de bir tane var ya, sen bilirsin oranı.
Aynen. Oraya daha önce Orkun Işıtmak gitti kanka.
Öyle mi?
Aynen.
Ama yok kanka harbiden.
Oraya da ucuz orta pahalı mı bir şeyde gitmiş olması lazım.
Oğlum orası şey diyorsun değil mi?
Ne orta olarak?
Beylerbeyi kuzu kokoreç.
Aynen.
Orası buradan iyidir büyük ihtimalle.
Oraya mı gitsin?
Ya orası da ama yok yok.
<laughs> Ama orası Çengelköy.
Şimdi burası Çengelköy.
Şimdi Beylerbeyi
Olayımız Çengel.
Ya şimdi orası kardeş semt
sokak lezzetleri sadece orası.
Aynen.
olarak
Tabii.
Evet.
nitelendirebiliriz hocam.
Ama burası isim yapmış bir yer.
Evet, çok isim yapmış bir yer.
Burası var diye gelen de oluyor eminim yani. Şu taraftan gelen.
Bir de yani ben cidden anlamış değilim.
Avrupa'dan.
Mesela bir tane şube açmış, yandaki tüm yerleri hemen kiralayıp bir sürü şubeleşme.
Yani mantıklı bir hareket bu arada.
Evet ama hepsi de dolu.
Sinan kardeşimle çeyrek yemeye karar verdik.
Dolu bir yerde.
Dedik ki çok fazla yemeyelim.
Çok karışmasın.
Normalde midye yemeyi de düşündük ama şimdi buradan sonra yiyeceğimiz devam ediyor. Yiyeceklerimiz, o yüzden sıkıntı yaşanmaması adına dedik ki kafi. Çeyrek kokoreçli bırakalım.
Bu arada kokoreçi doymak için yemezsin zaten.
Evet.
Değil mi?
Kokoreçi kanka, kokoreçin yeneceği en güzel anı söylüyorum beyler.
Keyif.
Halı sahadan çıkmışsındır kanka.
Aa mesela.
12-1 halı sahadan çıkarsın. Arabayla topluca gidilir kokoreççiye.
Araba ter kokar mesela.
Takılınır. Ter kokar. Herkes ter kokar. Duşu asla alınmaz.
Evet, korkunç. <laughs> Asla alınmaz.
Duş almak haram kanka.
Hatta böyle neyse kanka memleket adı söyleyecektim de.
Çok da şey yapma kanka da.
Peki burada ayranların kapalı olması hakkında.
Bu şekilde şey yaparız.
Neyse. Buyurun. Teşekkür ederiz.
Abi teşekkür ederiz.
Eyvallah hocam, sağ olasın.
Eyvallah.
Afiyet olsun efendim. Var mı
Sağ olasın abi.
Eyvallah.
başka bir isteğiniz?
Yok abi,
Ya canım sağ ol,
Yok abi eyvallah.
sağ olasın.
eyvallah.
Şöyle bir yakın çekim alalım abi.
Abim de kanka Fırat Sobutay gibi her yemeğin yanında da.
Harbi her yerde ayran içiyoruz.
Bak dumanı üstünde bak. Ben önce bir...
Kanka ben tuz alabilir miyim?
Tabii ki hocam. Buyurun. Ayranından bir yudum alacağım.
Kapalı kanka, bozmasın seni.
Kanka bu ama şey market ayranı değil yani.
Evet. Özhisar mı ne bu? Sulu.
Sulu.
Tam Özhisar ayranı gerçekten çok iyi bu arada.
Kanka nereye buraya olması lazım ama.
Yardımcı olayım mı Sinan'ım?
<laughs> Ne kadar zor açılıyor lan.
Sinan'ım yardımcı olayım mı?
Çözeceğim.
YouTube Türkiye tarihinde ilk defa ayran yedi. İçmedi.
Gördüğün gibi.
Nasıl ilk defa mı?
Patladı.
Ya yoğurt deyince de ayran yemiş olmuyor musun zaten?
Ben üstüme dökülmesinden çok korkuyorum arkadaşlar.
Çok tehlikeli.
Sinan açamıyor çünkü.
<laughs> Çok zor lan, çok zor.
Yardım isteyeyim mi kanka?
Oğlum siz low level insanlar mısınız kanka?
Ya Sinan'ım.
Ver şunu.
Oğlum şeyini kırdım şeyini. Bak bak.
Rahat.
Bir ayran nasıl açılamaz?
Hazır mısın?
Yok artık. Ya sen kralsın kanka. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bak direkt hatta hiç şey bile yaptım yani. Al bunu da cebine.
O zaman bu sefer ilk ben tadıyorum.
Sen tat kanka.
Yiyorum dostlar, izninizle.
Bu arada kanka bir gol koyma işi var.
Ekşiliğim elma.
Ben onu gördüm kanka. Hani yalan yok yani.
Biraz onu sonra konuşuruz ya.
Biz de vlog mu çeksek ama ya? Ne yapsak yani?
<laughs> Her gittiğimiz yerde.
Vallahi.
Tadım testi.
Olay budur abi.
Halı saha olsaydı belki daha tatlı gelebilirdi.
Çok daha tatlı gelirdi.
Güzel ama tuz eksik biraz. Şey diyeceğim. Siz İzmirci misiniz yoksa İstanbul mu?
Bıraktım onu.
Kokoreç olarak. Big Boy İzmirci yoksa da zaten.
Ha. <laughs> Ya sen var ya. İnanılmaz.
Tuttum bu şakayı. Kanka ben farkını bilmiyorum.
İzmir kanka daha çok baharat üzerine.
Alayım mı?
Yok abi.
<laughs> İzmir daha çok kanka
Ha sen şeyim ayran.
Hayır.
baharat üzerine gidiyor. Ama
Yanlış biliyorsun bu arada. İzmir'de ham koyuluyor kanka direkt. Kesilmiyor.
kanka bak diyorum ki bak daha bir cümlemi bitirmedim.
Hadi açın ben. <laughs> Bitir şu cümleyi.
Kanka dedim ki İzmir'de daha çok ham koyuyorlar. Gene dediğin gibi yuvarlak yuvarlak koyuluyor. Bir şey domates falan yok onda yani.
Evet. Bunda var.
Peki nedir yani senin tercihin? İstanbul mu İzmir mi?
Kanka yani benim tercihim aslında İzmir. Ama İstanbul'da seviyoruz. Onu da başka zaman başka bir videoda.
Şaşırmadım.
Islak mendili yorumluyorum.
İnanılmaz.
Aa.
<laughs> Hemen bir anda daha bir dur eline sürmedim bakayım ya.
Kanka bak. Şimdi. <laughs> Sen şu bıyığındaki yoğurtları al da.
Kanka ben bu
Kanka çok şey, Osmanlı parfümü gibi kokuyor.
Sinan bu arada durup durup yanımızda her zaman bu ıslak mendil yorumlamasını yapar yani.
Hem bir koku ya.
Video özel bir şey değil bu.
Çok memnun kaldım ıslak mendilden.
Kanka %87 alkol. Bir 90 olsaymış aslında.
Kanka <laughs> yani sen direkt sıvı ıslak mendil istiyorsun şu an sen.
Sen de. İyi.
<laughs> Ben direkt alkol olarak istedim yani. Yani bunu biliyorsak filan esansını.
Ben hala doymadım ama onu ne yapacağım?
Ama ben karikatürdeyim.
Ben de hiç doymadım.
Olay buradaki Umut Sarıkaya'dan esinlenerek yapılan.
O nedir kanka?
Ya karikatürist bir tane ya. İyidir ama ya.
Aynen.
Herifin her konuyla ilgili bir karikatürü var yani.
Kanka bu olaya çok biz hakim değiliz. Ama ıslak mendili yorumlamam gerekirse ıslak mendil gerçekten başarılı abi.
Islak mendil konusunda.
Yani buraya geldiğinizde ıslak mendil neden önemli söylüyorum. Yemeğini yedin kanka. Yemek güzel. Sonuna <laughs> geldin kanka.
Boşta alabilir miyim kanka?
Alabilirsin.
Eyvallah. Tamam şöyle alayım.
Eyvallah. Her şey bittikten sonra bir de ıslak mendil hoş olmayınca o ağzımın tadı benim yerinden kaçıyor. Ama böyle güzel ıslak mendil gelirse kanka çok çok hoş oluyor yani. <laughs> Sen ne diyorsun bu?
Kanka ben ıslak mendilde benim için %90 alkol.
Ya kanka onu bunu yani senin için şeyi önemli mi? Islak mendilin kalitesi, kokusu, dokusu özelliği önemli mi yani?
Hiç aslında değil ya.
Oğlum kötü ıslak mendil geldiğinde hiç mutsuz olmuyor musun?
Lavaboya gidelim.
Ya kanka ama ıslak mendil. Sen hocam?
Hocam ben daha bir spesifik bir yorum yapayım. Biz yediğimiz yemek hakkında yorum yapmadık. Günün en önemli sohbetinde.
Aa doğru diyorsun.
Evet doğru kanka.
Ben de sarılayım sana.
Islak mendile girmemiz ayrı bir konu.
Yani
Kanka kokoreç zaten burası kendini ispatlamış bir yer yani. Yedir orada.
tarihi eser diyorsun.
<laughs> Amına koyayım.
Tarihi eser demedik.
Çengel'de yiyebileceğiniz sayılı güzel kokoreçlerden biridir bu yani.
Sen ne diyorsun Serkan'ım?
Ha bence kokoreçin tadı 10 numara, hani şey değil. Yanık bir kokoreç gelmedi. Bir de şeyi de ben hiç sevmem. Kokoreci böyle yakmamak için çiğ bırakıyorlar. O da değildi.
Kokoreç güzeldi yani.
Gayet iyi pişmişti.
Aynen. Güzel, sen bir tık da bol koyulmuş olabilir kameraya gördükleri için. Orasını ben anlamam
O kadar olur, o kadar olur.
ama iyiydi yani.
Ben de yorum yapayım.
Öyle demek istemiyorsun da.
Bence de güzeldi. Şey olarak hatta baharat değil de kokoreçin tadını aldığımızı hissettiğimiz anları yaşadık şu an.
Sallıyor kafadan amına.
Yo ciddi manada ama şimdi bizden sonra gelirsiniz işte yok baharatı bolduk, eti azdı falan onları bilmem.
Evet, bize özel bir muamele bir sezdik ufaktan, o yüzden şimdiden şey yapalım yani.
Ha, ama güzeldi. Hakkını verelim. Şimdi de hızlı hızlı gidelim. Çok hızlı mekan değiştiriyoruz bu arada.
Bu arada Cem Yılmaz da var.
Evet.
Aa evet, duvardaki grafitiler 10 numara.
Yani
Şimdi sen yiyeceksin <laughs> yediren adam yazmışlar. Çok benziyor şey.
güzel bir mekan. Mekan ambiyans olarak da iyi bu arada.
Aynen.
Yani yeterince yorumladığımızı düşünüyorum abi.
Hatta bizim bu mekanla anımız var.
Buyur, son söz.
Hatırlar mısın Sinan'ım?
Lise anısından mı bahsediyorsun?
Evet.
Evet, biz lisede buraya gelmiştik.
Ne olay ne?
Sınıf çana. Çok bir olay yok kanka.
Olayı yok kanka. Sınıfta yani şöyle.
<laughs> Kanka anısı var deyince ben de.
Anısı şöyle var kanka işte lisenin başlarında daha yeni tanışıyoruz. Okul çıkışı <laughs> Sinan her zaman yapıyor ya kanka.
Aynen. Tanışma partisi.
Club partiler, house partiler onun gibi. O zaman sonraki durağımıza ve önce ödeme noktasına geçiyoruz. Bye.
660 lira tuttu. Kişi başı 310 TL kanka ve biz çeyrek, pardon 210 TL çeyrek yedik.
Evet. Kişi başı mı?
Evet, kişi başı 210 TL.
Kanka
Çeyrek yedik bir tık.
Yani
Evet, pahalı.
bir tık göte giren şemsiye açılmadı yani, ben onu.
şimdi 150 lira desek hocam ayran 60 lira mı oluyor? Olabilir. Olabilitesi yüksek bence.
Kanka 150'ye 60 gayet makul yani.
Ya bence makul değil. Ben zaten kokoreç yemiyordum.
Hayır, makul dediğim doğru bir hesap yani.
<laughs> Doğru mesela. Ben zaten bayağıdır şey yemiyordum. Kokoreç yemiyordum.
Aynen.
Kokoreç abi çok pahalı bir şey şu an.
Entertainment böyle bir şey hocam.
<laughs> Bizlik bize yakışmıyor kokoreç ya. Ben bunu anladım ya. Biz tavuk pilavdan devam amına. Hani Himalaya sos şoktan gelen.
Tavuk pilava ne kadar ödedik bu arada ben bilmiyorum orayı.
150, 160 lira ödedik ve 200 verdim, 50 lira geri aldım kanka.
Ha, ve benim ayranım ödenmedi galiba.
Senin ayran.
<laughs> Benim ayranım almadı kral.
Ha, <laughs> evet tabii.
<laughs> Şu taşak yaptı sikerim onu.
Çünkü hayır, senin ayran neden almadı? Çünkü ayran değildi.
Şu ayran değil. Ayran değildi yani.
Senden alınmadı yani. Sen içtiğin şeyden alınmadı.
Neyse o zaman sonraki durağımız
Sonraki durağımız Kızılkayalar Islak Burger.
Gerçek.
arkanda duruyor.
Tamam.
Peki burada da ayran içecek miyiz?
Hayır sadece hamburgeri alırız bu arada, elde bir yerde yeriz.
Evet.
Aynen. Direkt öyle yapar kanka.
O zaman ben tek başıma alım şekli sağlıyorum.
Aynen. <laughs> Direkt aynen öyle gitsene.
Sen tek başına al kanka. 3.
Direkt sen burada kal, hiç yakınlaşmadan direkt.
Sırayı bekleyeceğim onu. Sıra beklemece. Selamünaleyküm.
Aleykümselam bro, hoş geldin.
Kanka ıslakları aldım, bir tık uzun sürdü sıra vardı.
Bir dakika.
Nereye doğru geçelim?
Kanka nerede yiyelim?
Sahilde mi yesek lan şöyle? Biraz yürümüş oluruz.
Aynen. Sahilde
Oğlum ışığımız var zaten, gidelim.
Aynen. Aynen yürüyelim o zaman.
Kanka ıslaklara ne kadar ödedin?
Kanka ıslaklara tane 2.80 olmakla birlikte toplam 240 TL ödedim.
Diyorsun.
Oğlum her şey çok pahalı ama. Biz bu videonun sonunu getiremeyeceğiz ben sana söyleyeyim.
Kanka keşke para kazanmaya başladıktan sonra mı çekim yapmaya başlasaydık acaba?
Allah ya.
Bir tık erken yaptık biz bunu kanka, evet.
Bir tık erken oldu.
Bu videoyu izleyin, like atın, yorum yapın, hepinize söylüyorum.
Kanka bir kere Hadi bit pazarı neyse kanka.
Şimdi dolaşıp dolaşıp şey...
Bit pazarı üstümüzü başımıza giydik.
Hadi. Hayır.
Yani.
Ver ver gaz ver.
Ver ver ama. Sinan bizi ara sokaklara götürüyor. Ne oldu beyler? Neyi tartışıyoruz? Oo, bura güzel lan bu arada mekan olarak. O zaman ben bir ışık çıkartayım.
Buyur.
Yani çok eyvallah.
Hadi.
Hadi be.
Dumanı üstünde.
Duman üstünde harbici.
<laughs> Nasıl?
Böyle buyur.
Sinan'ım teşekkür ettim.
Rica ederim.
Ha ben ilk önce köfteye bakacağım bir dakika.
Evet bir içini göster ya Serkan'ım, sen göster.
Köfte. Kanka köfte ete benziyor, tamam okey. Çünkü
Ya bu zaten
Kızılkayalar bir
aynen.
kanka.
benzesin yani.
Evet kanıtlanmış bir yer yine. Biz
Kanıtlanmış bir yer derken.
Şöyle ben daha şeyini kanıtladım kanka. Caddebostan'da asıl yerlerinde yedik.
<laughs> Ya bir dakika.
Yanık döner.
Senin burada Caddebostan'ı kullanmanın tek sebebi hani hatunlar ben oradayım da aynı zamanda.
Kızılkayaların asıl şubesini kızıl...
gelmek istiyorsanız gelin.
Hayır kızıl...
Yani aynen öyle görmek istiyorsanız orada da oluyorum.
Hayır.
Kanka çok kısa kes.
Bir dinler misiniz?
Şunun tadına bakmak istiyorum.
Hadi tadın abi, en son ben sizin için yiyeceğim.
Çenem kutladı.
Asmir.
Sen aslında gel ben şimdi nasıl yapacağım işte.
Şu an kutlamıyor. Abi olay budur.
Bak tam ne biliyor musun bunu? Kadıköy'de biraz alkolün dozunu kaçırdıktan sonra asiktir mide spazmı geçireceğim deyip yediğin yemek bu işte tamamen tam anlamı. Benim aklımda sadece bu canlanıyor bunu.
Tamam. Tamamıyla bu mu hocam?
Sen de bir bak tadına koçum.
Ya ben tadına bakarsam bu biter hocam.
Tekme atarım diyorsun.
Ya atarım da şimdi şova gerek var mı? Ağzımızın tadıyla yemek yer.
Tek atla. Oğlum var lan şov asıl YouTube şovla işi lan.
Evet oğlum. Harbi oğlum şov işi zaten.
Yok.
Tek at, tek at.
Tek atmam.
Tek at.
Tek at. Atla, atla.
Tek at. Ya.
Yani tek atmadı da yani yarı attı kanka. Islak böyle yenir hocam.
Kesinlikle. Sana katılmaktayım ama inşallah o poşetin içinde peçete meçete vardır.
Bak.
O da olsun bir zahmet
Ya ona güvenerek yedim kanka.
Az böyle gel.
Yok gene tamam bu arada.
Hocam senden bir tadım testi.
Benim yorumum ben verdim. Ben yorumumu verdim.
Ha sen verdin doğru. Ben de vereyim o zaman. Kendi yorumumu kendim yaparım. Ben kimseye ihtiyaç duymam. Ya bu ıslak burgerin kötü yanı tek bir tanesiyle doymuyorsun abi. Ya bundan mesela 4-5 tane falan yemen gerekiyor.
Evet.
Ama biz tadım yaptığımız için bu şöyle hocam. İşte burgerin o ağızda burger şeyinin neydi lan hamur ekmeğinin <laughs> burger ekmeğinin ağza dağılması falan 10 numara. Gayet iyi bir şekilde pişirilmiş. Tavsiye ediyorum herkese.
Ama ıslak mendil yok kanka, yorum yapamıyoruz. Ben burada inanılmaz puan kırarım mesela.
Evet lan.
Kanka ben senden sonra başladım ama önce bitirdim.
Ben
Ya sen çünkü
Ondan.
yavaş yiyorum.
yarım yemedin ama. <laughs> Sen direkt %75 yedin.
Neyse benim gibi bir adam için işte 80 çarpı 10 desen 800 lira yani, anladın mı?
<laughs> Nasıl? 80 çarpı 10 mu?
Biraz...
Sen normal bir günde 10 tane mi yiyorsun amına koyayım?
80 tane yiyorum.
Menüde.
Kanka ya
80 tane yiyorsa 1 lira olması lazım. <laughs> Puanı at kendine denizden şey.
bilmiyorum. Benim yorumum şu şekilde yani ben en son ıslak yediğimde 7 tane falan yemiştim. <laughs> O zaman da ıslak 7 liraydı yani, siz düşünün.
<laughs>
Şu an o yüzden ıslak hamburger yemiyorum, sadece tadımlık.
Tabii oğlum travma lan o 7 tane ne demek? İnsan evladı yer mi 7 tane?
Bana lazım olur bu.
Niye oğlum, yenmez mi?
Ben 7 tane çok.
Bu arada manzara nasıl?
<laughs> Ya hemen hemen.
Hemen takipçiyle bire bire çekme işi.
Aynen. Arkadaşlar
Manzara eşliğinde de
Peki arkadaşlar ben şu soruyu sormak istiyorum.
bu video 10.000 like gelsin, ben buradan direkt atlıyorum ama.
Doyduk mu?
Yok.
doymadık.
Ben de doymadım.
Ama tadımlık yedik şimdi, doğruya doğru.
Ne zaman doyacağız kanka?
Hayır ya şöyle kanka, şimdi pilavı zaten kişi başı bir...
Kanka biz videonun sonunda şey demeyelim sonradan. Bir pilavcıya mı gitsek?
Ya bu video kesmedi.
Olacak.
En son biz süt mısır da yiyebiliriz belki.
80 lira vermem kanka o kadar.
Benim sana 80 lira borcum var hala.
Evet, borç değil oğlum. Edit yapsana kanka bana.
Şimdi şöyle.
İçim yanar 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 yanar.
Serkan kardeşden çıkıyorsun.
Ha.
Şimdi şöyle bir şey var. Tadımlık yediğimiz için şu an gittiğimiz mekanlarda doymamamız bence normal. Zaten pilavı üçümüz birer porsiyon yesek kanka doyardık diye düşünüyorum.
Evet. Yok ben doymazdım büyük ihtimalle. Beni biliyorsun. Son zamanlarda hani hamilelik dönemindeymişim gibi inanılmaz bir aşerme durumu var bende.
Yani bak şu an mesela bu arada ıslak hamburgerin biraz tatlı olması beni bir tık daha acıktırdı yani.
Evet.
Tabii ki de aşk tabii.
Ben şu an kokoreçten sonrakine göre daha açım kanka.
Evet. Çünkü kan şekerli dediği gibi kan hızlandırıyor, mide böyle şey hissediyor.
Peki bir şey soracağım. Seyircilerin önünde soruyorum bu soruyu.
Sor. Kaç liraya verirsin?
Tantuni mi yoksa... <laughs> Keş 1000 dolar atlar çıkar mısın?
Cash on the table.
Vereceksin mi?
Keş 1000 dolar.
1000 doların olduğunu göster.
1000 dolarım var.
İçim yanar yanar yanar.
<laughs> Sıradaki durağımız kanka son kararlarımızdan.
Yürüyorum üzerine.
Sıradaki son durağımız kanka.
Son durağımız Durak Kafe.
Aynen öyle.
Durak Kafe'de waffle. Bu arada waffle iyidir buranın, haberiniz olsun.
Sağlam bir waffle'dır, sağlamdır.
Kalan gidene kul köle.
Bence waffle'a bir 80 dakika vardır.
Kupon yapıyormuş gibi hissettim kendimi. Dur.
Neli waffle yeriz hocam?
Bas iki tane.
Sütlü çikolata diyorum.
Tamam, bir tane sütlü çikolatamız olsun hocam.
Alt liglere de bas. <laughs> Öyle olmaz.
Fındık ezmesi, ben fındık ezmesi severim bu arada.
Koy hadi, seni mi kıracağız? <laughs> Koşarız buradan sonra.
Muz koy kanka.
Evet, muz kesin.
Çilek koy kanka.
Çilek de olsun.
Çilek kesin. Kivi koymuyorum.
Yok.
Koyma kanka.
İncir ben isterim ama siz
Yok kanka yok.
Yok kanka.
ibne olduğunuz için.
<laughs> Yes.
Ya.
Portakal, bonibon.
Bonibon koy.
Ya işte kanka tam onu diyecektim. Bonibon olduğu için koy buna diyecektim.
Hadi, hadi koyalım.
Fındık parçası.
Fındık parçası kesinlikle. Kestane şekeri. Hindo cebo koyalım mı kanka?
Hindo.
İstiyorsanız.
Yani çok şey değil.
Yok ya yok.
Aa, hepsi diye bir seçenek var lan.
<laughs> Sol taraftakiler aynısı galiba.
Aynen, bu ikisi farklı bir şey, böyle ayrılıyor.
Bence bir iki seç.
Hocam başka da bir şey, kiraz da koyalım ya.
Bitti.
Kiraz da üstünde şemlendirir kanka.
Yok be kanka.
Görüntü. Tamamıyla görüntü.
Kiraz, kiraz.
Tamam, show must go on.
Şov.
Ya ben size bir hindo da koyuyorum kanka.
İyi koy. Ne kadar seçenek varsa hepsini işaretledi.
Hindo. Ama bence bu kupon tutmaz, ben sana söyleyeyim.
Bence öyle verelim, boş ver.
Sıraya koyduk.
Gelir mi?
Kupon tutmaz.
Brezilya 3. ligleri oynadı ya.
Ya kanka oğlum onlar şeyli maç, şikeli maç zaten. Belli kaç şey alacağı.
Serin bir hava mevcut. Bu kadar güzel bir masa seçilemezdi. Ama harbiden ben Çengelköy'e bugün ifşa olduğumuzu düşünüyorum. Senin bir konu hakkında yorumların var mı dostum? Olduk gibi değil mi? Yer değiştiriyorlar. İlginç. Dağda manzara. Islahın üstüne olmayan manzarayı şimdi tutturacağız galiba. Tam emin değilim. Beyler. Hadi ya, bana mı?
Gideriz lan bu arada.
Bugün manzaraları yakalamak da aslında zordur. Güzel tercihler yaptık manzara.
Normalde bak şu sıra komple doludur kanka.
Evet.
Beklersin ya.
Siz hatta yan tarafa oturuyordunuz.
Şurayı yakalamak bekledim.
Buranın boşaldığını gördünüz, hemen zıpladınız. Evet. Ben orayı...
Aynen, aynen.
Ben direkt kastı hani. Oturmaya çalışanlar böyle oturur gibi oldu, ben kastı direkt şey. Bundan filan diyorum.
Görünüş benim için bu arada bayağı okey.
Kanka ve büyük bu.
Ama şeyi de görmek istiyorum. Hepsini koymuşlar mı kanka?
Say hocam, bizi onaylayalım sana.
Kanka birincisi biz sütlü çikolata seçmişiz.
Ve sütlü çikolata, bitter ve beyaz çikolata da gelmiş kanka.
<laughs> Evet kanka
Biraz fazla gelmiş.
Bitter olduğunu nereden çözdük hocam?
hepsini.
Siyah olan bitter kanka.
O sütlü çikolata bence bu arada.
Şu ne kanka?
Evet.
Ben ondan bahsediyorum. Ben bitter olduğunu düşünmüyorum şu an burada.
Kanka tamam, 3 renk var ya.
Kanka bak şimdi.
Ara renk hangisi?
Aynen 3 renk var ya.
Kanka en üstteki sütlü çikolata değil, fındık ezmesi.
Aa evet lan, doğru diyor.
Şimdi tekrar devam edelim o zaman.
Bizi göt ettiğine göre devam edebiliriz.
Tamam evet. Kanka ama beyaz çikolata var. O gelmiş.
Evet var. O fazladan eklenmiş.
Sütlü çikolatanın yanında. Bir de fındık ezmesi olması lazım var.
La söyledik ya fındık ezmesi şu işte.
Fındık parçaları da var.
Ha pardon evet pardon fındık parçaları da var.
Fındık.
Hindo da var.
Muz ve çilek göründü.
Hindo var. Hindo cevo.
Aynen Hindo ceviz var. Bonibon da yazmıştık.
Bonibon yok hocam.
Evet.
Bonibon var mı?
Yok.
Yok yok. Olsa gözükürdü kanka.
Evet, bonibon eksik gelmiş.
Bonibon yok abi.
Tamam, bir eksiğimiz mevcut kanka.
Aynen.
Olsun.
Ama bir eksiğimizi bir fazlayla kapatmışlar aslında.
Evet.
Belki de bonibon kalmadı lan.
Hani kiraz da denmiş ama kiraz
Ha, olabilir.
Yani yeşil zeytin konmuş.
bonibonla mixlenmiş. <laughs> Hani bonibonun yokluğunu yeşil bir kirazla.
Ama hani başta kanka listeye bakıp bonibon yok diyebilirdi.
Evet.
Olsun. Buradan
Kınıyorum buradan.
Ben gene ya 10 numara
Bizden servis alan garson. Ben kesimimizi yapıyorum abi.
sen kes kanka.
ne kesim ya. Çatalla dalın işte.
Ben de çayıma şeker atayım.
Allah Allah. Waffle yiyeceksin lan bir de şeker mi?
Tabii abi.
Niye? Ben de aa bonibon var kanka.
Bonibon.
Aa.
Aa inanılmaz kanka.
Yani hemen dediklerini geri alır mısın?
Söylediklerimizi geri alıyoruz. Alıyoruz.
Ben çok ağır konuşmadım ya ama sen sövdün diye kamera arkasında.
Hiçbir şey demedim. Hiçbir şey demedim. Yoksa söylemeleri gerekiyor dedim. Çünkü kağıda bakmadan
Ya kanka sen sövdün yani adamlara.
hiçbir şey demedim.
O zaman giriş yapıyorum.
Dedin ki bunlar
Etli yerinden.
etli yerinden derken.
Hocam servis 2 tane mi var? <laughs> İnanılmaz. Hocam waffle yiyeceksen son durak.
Gel bakayım. Çok iyisin lan bu konuda.
Biz biraz da kabarıklığını şeyden dolayı seviyor olabiliriz kanka. Hani aynen.
Doyuruyor.
Bıçak düşüyor, bıçak düşüyor hocam.
<laughs> Doyuyoruz ya yerken. Hani garibanlıktan ekmek yer gibi filan.
Ama hayır. Kanka bu arada kağıt waffle'da bu kadar tadı alamıyorsun ve yani bu kadar malzeme kağıt waffle'da olmaz.
Ha. Zaten ben
Evet.
2 sene önce meyveli lahmacun diye adlandırdığım için waffle'ı. Hani ben çok bir ekspertiz gibi.
Bu arada tat harbiden iyi kanka. Yani waffle'ın pişmesi falan da çok iyi.
Evet güzel. Şimdi bana bir tane daha verir misin peki?
Tabii ki hocam hemen.
Her gün waffle mı yiyorsunuz? Aman koyayım ben anlamadım bir şey yani.
<laughs> Serkan bizi videolarda tanıyor.
Kanka vallahi ben anlamadım ki ne.
Geliyor.
Aman koyayım.
<laughs> Kanka daha sonraki işte güzel kanka.
Abi bonibon çok ayrı bir şey katmış ya. Ama niye 3 tane? Harbi süsü atmış yani reis.
Ya süs yok.
Dedim ama şovdur bu işin işi şovdur yani.
Evet.
Bu kadar yani paramız bitti.
Evet biz bir yiyelim abi.
Video da artık bitiyor yavaştan.
Biz yiyelim, çıkışla sizi baş başa bırakırız.
Zaten kaç kanka? 10 dakika izlediyseniz biz alacağımızı alıyoruz sizden.
Aynen.
Tamam mı?
Hiçbir şey ya, 10 dakika
Fazlasına 10 dakikadan sonrasını izlemenize gerek yok.
izlesinler oğlum, öyle deme. Video kaç dakikaysa sonuna kadar.
Ulan zaten buraya gelen adam videoyu bitirmiş oluyor bunu koyayım.
Doğru.
Hay artık yani adam şey diyecek.
Ama sarı, ya sarı sarı izlediyse?
Lan koyayım oraya kadar geldik adam dediği şeye bak diyecek.
Ha, o zaman şu an buraya kadar izleyenler yoruma waffle yazsınlar.
Sonra da takipten çıkacak yani. Ama waffle.
Waffle yazın.
<laughs> Kanka, sakın bak. Waffle. Hatta F'yi böyle VH ile yazın da waffle falan gibi olsun böyle.
Sinan'ın bu arada açlığını nereden anlayabilirsin kanka? Biz konuşurken hala yemeğe devam ediyor.
Kanka şu. Evet. Bir de bak şu kafa hareketi var Sinan'da. Yemek yerken şey yapıyor. Hayır sanki böyle <laughs> yemeği avlıyormuş gibi. <laughs> Gerçekten.
Gecenin sonuna geldik.
Evet.
Güzel tatlı dokunuşla bitirdik diyebilir miyiz?
Aynen.
Güzel tatlımızı yedik, çayımızı içtik.
Tatlı yedik, çay içtik. Yani her şeyin içinden geçtik.
Tatlı yedik, tatlı konuştuk diyelim.
Aynen öyle.
Yavaştan kalkış vakti geldi.
Hadi o zaman kalkalım.
Hadi gidelim.
Evlere dağılalım.
Güzel bir gecenin güzel bir manzara eşliğinde sonuna geldiğimizi düşünüyorum.
Bize garantiden SMS yollatacak bir videonun sonuna geldik bugün.
<laughs> Bakiyemizin çöktüğü dakikalardayız.
Gerçekten. Evet ya.
Kredi borcunuz onaylanmıştır.
Aha aynen o hani o bildirim göründü oh aman koyayım deyip de ertesi güne geçeceğimiz umarım da bizi YouTube'da yarı yolda bırakmayacak bir video olur bu.
Bir gün.
Yani
Lütfen yani.
Yani o ihtimal zor biraz.
benim bu YouTube tarihinde bu kadar hani en azından içeriye para harcadığım bir video ilk olabilir.
Ha, yani güveniyorsun Suzan Hanım'a. Deme şu anda.
Kişisel bazlı olmasa da tamamı bütçeye baktığımızda zaten fiyatları ya söylemişizdir ya görmüşsünüzdür.
Yok yok. Aynen.
Toplam ben harcadığımız parayı söyleyeyim mi?
Söyle.
Toplam arkadaşlar yaklaşık 1400 TL 3 kişi harcadık.
Evet.
Ve tadımlıktı bu arada.
Kamera arkası... Evet ve kamera arkası ücretlerini dahil etmiyorum.
Evet.
Kameramanımız da yemek yiyor, bir şey yapıyor tabii ki.
Yani adam aç mı kalsın?
Aynen. Yani ona dahil etmediğim sürece 1400 TL harcandı. Ona göre Çengel çok ucuz bir yer değil. Yapacağınız alışverişleri ona göre seçin.
Neymiş? Çengel emek değilmiş. Çengel zulümden ibaretmiş.
Peki biz burada nasıl vakit geçiriyormuşuz ben onu hiç anlamadım ya. Şaka bir yana da.
Bizim kanka evimiz var ama ya, garajımız var.
Biz genel olarak kanka Erol abi nasip değil de açık olmadı. Erol abi de 10 TL'ye çay içip hani aç aç oturuyoruz yani.
Evet.
Çok bir aktivitemiz falan yok.
Genellikle böyle oluyor ya.
Ha yani yapabilirdik ama yapmadık çünkü kapalı. Erol abi erken yatıyor bazen.
Saatlerimiz de şu an kaçı gösteriyor bu arada?
Tam şu anda 1:52.
Bak abi.
Harbiden gece hatta hani onu da şöyle durayım kanka, peki doğru bir açı.
Saatlerimiz 2 olmuş. Yani. Dur ya, benim telefonumdan gösterelim abi.
Doğru bir açı olacak mı yani?
Yani hocam kışın bu saatler Çengel'in dağılma saatleridir yavaştan.
Evet.
Aynen. Biz de
İnsan sayısı azaldı.
Ama yazın 3'e 4'e kadar uzar bu saatler arkadaşlar.
Tabii.
Evet.
özellikle de Ramazan aylarında.
Aynen, Ramazan ayında full açık.
Tabii tabii sahura kadar. Sahur bitene kadar ya.
Aynen. O zaman dostlar kendinize iyi bakıyorsunuz.
Oruca kadar.
<laughs> Ne kadar full. Herkes kendine hoş baksın. Çengel'e de arada gelin. Çok yani öyle hayatta kalmak için burada takılmayın.
Allah'a emanetsiniz.
Manzara eşliğinde.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bir can feda bir tek yurduma.
Toprağın dostuma her köşesi.